Selam millet. YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaratıcılıkta seviye atlamış Among Us fikirlerine bakacağız. Önceden yayınlarda Among Us'ı çok fazla oynuyorduk ama bir süre sonra çok sıkıcı olmaya başladı. Çünkü her seferinde oyunda ilk beni öldürüyorlardı. Sonra bütün yayın ben oyunu seyretmek <laughs> zorunda kalıyordum.
<laughs> Ne kadar eğlenceli bir oyun. <laughs>
Her ne kadar artık Among Us oynamasam da bu Among Us'la ilgili videolar izlemeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Hadi o zaman lafı uzatmadan serice videoya geçip yaratıcı insanların Among Us fikirlerine bir bakalım. Videoya geçmeden önce eğer bu tarzda içeriklerde eğleniyorsanız ve bunların devam etmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve bildirim zilini de açmayı unutmayın ki ben de bu tarzda daha fazla video çekeyim diyorum ve hızlıca videoya geçiyoruz. Evet, ilk videomuzda ablamız neden TikTok'tan nefret ettiğini söylüyor. Bakın çok güzel Among Us çizimleri yapmış bilmem ne ama hiç izlenmemiş. Portakalın üstüne şöyle şöyle yaptı, 15 milyon izlendi. Yani şu Among Us çizimlerine bakar mısınız? O kemikler bilmem neler çok iyi çizmiş ama hiç izlenmemiş. Ama portakalın üstüne şöyle şöyle yapınca 15 milyon izlendi. Yani evet abla biraz haklısın. Yani bu algoritma çok değişik bir şey. Oyunu oynamıyor olsam da hayatımda gördüğüm en yaratıcı, en efsane kilit ekranı bu olabilir. Yanlış girdiğinizde de sen bu telefonun sahibi değilsin deyip sizi gönderiyor. Yani çok güzel bir kilit ekranı değil mi ya? Bunu nasıl bulabiliriz? Yani bu store'da falan var mı acaba? Aşçı olan bir annenin çocuklarına hazırladığı beslenme çantasını görüyoruz. Böyle gördüğünüz gibi yumurta mı artık krep mi pankek mi nedir bu bilmiyorum ama Among Us karakterleriyle yaptı. Yani biz çocukken tost götürüyorduk. Yani annem <laughs> tost basıyordu, poşetin içinde tost götürüyorduk. Abla sen ne kadar güzel bir beslenme çantası hazırladın. Hıyarı bile kadın şekilli kesti koydu ya. Bu videodaki kişi kredi kartının Among Us'taki kartlar gibi yapılmasını istemiş. Gerçekten de yaptırmış. Yani böyle bir şey yapılabiliyor mu? Kredi kartımızın nasıl bir şeklinin olacağını seçebiliyor muyuz bilmiyorum ama eğer seçebiliyorsak gerçekten dünyanın en güzel kredi kartlarını yaptırabilirim ya. Şunu biz de Among Us oynarken yapıyorduk. En yakın arkadaşınız imposter olduğu zaman görmemezlikten geliyorsunuz. Yani onu böyle kimseye söylemeden yanından geçip gidiyorsunuz. Yani ama aslında yapılmaması gerekiyor. Çünkü oyunun kurallarına aykırı. Ama yakın arkadaşlık da bunu gerektiriyor. Şu an izlediğim şeyi kesinlikle anlayamadım. Birileri karakterini böyle elektrik kutusu gibi mi yaptırmış? Nasıl yapmış bilmiyorum. Ben anlayamadım. Yani bu nasıl olabiliyor? Eğer böyle bir şey varsa çok kolay saklanırsın. Yani <laughs> karakterini elektrik kutusu gibi, bilgisayar gibi yaparsın. Çok kolay saklanırsın. Yani böyle bir şey var mı? Ben hiç görmedim oyunda. Sırada çizim yeteneğini Among Us'la birleştiren birisi var. Among Us karakteri bir erkek olsaydı nasıl olurdu? Bunu çizmiş.
Yani bence olabilir, olmaya da bilir. Yani bilmiyorum çünkü Among Us karakteri hiçbir şeye benzemiyor. Ama bu abi bayağı yakışıklı olmuş. Yani Among Us karakteri bu kadar yakışıklı olabilir mi bilmiyorum. Bu abimiz de buzu yontarak bir Among Us karakteri yaptı. Abi buna niye uğraştın ya? O kadar uğraştın uğraştın. Ondan sonra o eriyip gidecek. Ama yani böyle içeceklerin içine şöyle küçük küçük Among Us karakterleri olsa buz şeklinde bence daha güzel olabilir. Bakın ben oyunu oynamayı bıraktım ama şu anahtarlığı almak için <laughs> yani birçok şeyi yapabilirim. Gördüğünüz gibi böyle küçük küçük anahtarlar yaptı. Ya o kadar tatlı anahtarlar ki yani yersin ya. Şunu ben ağzıma atar yerim ya. Yani oyunu oynamıyor olabilirim. Evet artık bırakmış olabilirim. Ama şunu kesinlikle istiyorum ya. Bu ablamız da maskenin üzerine Among Us karakteri çizdi. Ve maskeyi açtığınız zaman onun imposter olduğunu anlayabiliyorsunuz. Yani hayatımda gördüğüm herhalde en yaratıcı, en güzel maske bu olabilir. Yani bıktım artık şu beyaz düz maskelerden. Şöyle bir maske bulsam takarım valla. Birileri evinin bahçesini süslemek için karakterleri kullanmış. Gördüğünüz gibi çok güzel olmuş. Yani keşke bizim de evimizin bahçesi olsa da şöyle minik minik Among Us karakterleri koyabilsek. Ama bizim evin bahçesi yok. Yani bahçesi <laughs> olanlar varsa yapabilirler. Sırada yine yeteneklerini konuşturan birisini görüyoruz. Telefon kabına Among Us karakteri çiziyor. Yani standart telefon kabından çok daha güzel oldu. Yani dışarıdan aldığınızla aynı şey değil. Çünkü bunda el emeği var. Bak ne kadar güzel çizdi ya. Ay keşke bana da biri böyle kap verse. O 12'yi de verse, iPhone 12'yi de verse çok iyi olur valla. Bu bence videonun en ilginç yaratıcılığı olabilir. Rujun içine gitmiş Among Us karakterini yapmış. Yani bir ruja bunu nasıl yapabiliyorsun? Kesinlikle anlamış değilim. Ama yapmış. Yani ayrıca neden ruja yapmış onu da anlamadım. Kalem ucuna falan yapanları görmüştüm de ruja yapanı hiç görmemiştim. Bu da kocaman bir Among Us pizzası. Şunu hepimiz yapabiliriz bence. Yani şunun için o kadar da yaratıcı olmaya gerek yok. Bence videonun en yapılabilir şeyi bu. Ayrıca şu an niye bunu izledim onu da bilmiyorum. Yani karnım çok aç çünkü benim. Yine birileri Among Us karakterleri anime karakter olsaydı nasıl olurdu? Onu çizmiş. Abi bunlar çok yakışıklı. Among Us karakterleri bir şeye benzemiyor ki yani. <laughs> Ortasında kocaman gözü olan bir karakter. Bunlar çok güzel. Yani bence bunlar olamaz. Bunlar yeni öldürme animasyonlarıymış. Bunlar gerçekten oyunda var mı? Yoksa birileri kendisi mi çizdi bilmiyorum ama gerçekten efsane. Yani yoksa bile bence kesinlikle koyulması gerekiyor. Çok yaratıcı öldürme animasyonları var ya. Şu olaylar benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Yani çok alakasız şeylerden böyle şeyler yapıyorlar ya. Bayılıyorum ya.
Bak kameraya sanki Among Us karakteri onu öldürmüş gibi yaptı. Ama daha deminki otobüs işaretine keşke yapmasaydın. <laughs> Çünkü insanlar şimdi nereden bilecekler oranın otobüs durağı olduğunu? Yaratıcılık videosu olur da tırnak tasarım videosu olmaz mı? Tabii ki olur. Gördüğünüz gibi küçücük tırnağın üstüne Among Us karakteri yapıyor. Ama ben etrafımdaki insanlara dikkat ettim. Hiç böyle tırnak yapan yok. Yani bu videoları izleyip yapanlar var mı? Gerçekten tırnağına böyle bir şeyler çizenler var mı? Ben etrafımdaki insanlara bakıyorum, normal tırnakları var. Sadece oje sürüyorlar yani. Sanırım bu hayatımda gördüğüm en yaratıcı pasta olabilir. Gerçi bütün pastalar benim için çok yaratıcı. Çünkü ben hiç yaratıcı pasta yemedim. Yani her zaman klasik yuvarlak pastalardan yedim. O yüzden böyle tüm şekilli pastalar bana yaratıcı geliyor zaten. Bence şu videodaki karakterlerin kesinlikle oyuna gelmesi gerekiyor. Abi o kadar güzel çizmiş ki. Daha demin Pikachu falan gördüm. Bu gördüğünüzde örümcek adamın Among Us versiyonu. Abi çok güzel oldu. Yani inşallah bu çizimciyle iletişime geçip bunları oyuna koymuşlardır. Bence çok güzel yani. Bu da sanırım Sünger Bob. Abi çok güzel çizmiyor mu ya? Neden yok bunlar oyunda? Bence kesinlikle bunların oyuna koyulması gerekiyor. Şu an göreceğimiz şey bence videonun en şirin olayı olabilir. Örgüyle böyle Among Us karakteri yapmış. Yani şunun tipine baksanıza, böyle pofidik pofidik. Çok güzel olmamış mı ya? Bunu nasıl yaptın acaba? Bu da sanırım bal kabağıyla bir Among Us karakteri yapacak. Yani bunlar basit şeyler. O çizimler falan beni çok etkiliyor. Ha, bu mumluk gibi bir şey yapmış. Yani ben uğraşmazdım ama aranızda uğraşırım diyenler varsa yapabilir. Bu ablamız da gözüne Among Us karakteri çiziyor. Yani çizmese miydin acaba? <laughs> Ne bileyim. Hani güzel de çizdin de gözünde ne alakası var ben onu anlayamadım. Yani kağıda falan çizenlerinkine bayılıyoruz. Ama sen gözüne niye çizdin? Bana biraz saçma geldi. Şunların hangi yiyecek olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Hatta yiyecek olup olmadığını <laughs> bile bilmiyorum. Ama yani yiyecek değilse bile şunları yiyebilirim ya. Muhtemelen bu kaynayan yağın içine attığınızda böyle şişen yiyeceklerden falan. Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum. Ama çok tatlı görünmüyor mu ya? Böyle parlak parlak. Onu böyle atacaksın ağzına, çiğneyeceksin ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yaratıcılıkta seviye atlamış Among Us fikirlerine baktık. Bence hepsi birbirinden yaratıcıydı ama benim en çok beğendiğim yeni karakterler çizilen videoydu. Siz en çok hangisini beğendiniz, yorumlara yazmayı unutmayın. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.